Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynayacağız. Oyunun ismi bu. Bir de oyunun ismini hemen göstereyim. Ee, durun. Bakın oyunun ismi bu. Bu arkadaşlar. Evet, gösterdiğime göre o zaman hemen başlayalım. Şöyle. Oyuna başladık. Bu dayıyla oynayacağım. Evet, şu anda başladık ve lan. Aman ne oluyor oğlum lan? Daha oyuna başlar başlamaz vallahi öldük lan. He, ölmemişiz. Havada uçuyorum oğlum. Bu nasıl bir dede? Ne yapıyorsun sen dedem? Dedem ne oluyor dede? Arkadaşlar. Durun. Dede dede al. Ee, e, e. Az önce ne oldu? Neyse arkadaşlar, bunları unutun ve oyunumuza güzelce başlayalım. Ee, şu anda e, e, Allah bela. Oğlum lan kafam koptu kafam. Ben yok. Bu dayıyla oynamayacağım abi. Bu dayı çok kötüymüş çünkü. Ben bununla. Ya bu düğmeye bas diyor ya. Çok salağım. Neyse. Kendime salak demeyeceğim. Ben on videoyu bakacaktım kaçta. Allah.
Evet, evet.
Reklam geldi. Evet kesin. Arkadaşlar e, çıkalım şöyle. Ben çıkayım. Bu abiyle oynayacağız. Hmm, arkada çocuk var. Çocuğu. Çocuğumu korumam gerek. Çocuğumu korumam gerek. Da da ne oldu az önce? Ben ne yaptım? Abi bu düğme ne? Neyse. Sorgulamayacağım. Çabuk ol. Allah. Allahu Ekber. <laughs> Ne oluyor? Ay. Oh son anda vallahi. Dadadam dam dadadam dam.
Bu da ağzımdan çıkardım. Neyse. Başka bir e, şeyle oynayalım. Adam. Bu sefer bu şişko abimizle oynayacağız. Neyse. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Olamaz. Yemeklerim düştü. Evet, arkadaki butona bas diyor şu anda. Ne oldu? Şu anda buraya geliyor. Lan. Allah'ım. Ben niye yapıyorum ben? Kusacağım. Uy. Ay kolum koptu. Bir de dört dakika olmuş. Görmedim. Aa. Ya bir yürü git ya. Oğlum ne alaka ya? Arkadaşlar bu videomu da sonuna gelelim. Yoksa ben iyice çıldıracağım yani. Son birisiyle de oynayacağım. Bununla oynayacağım. Ee, ananı avradını. Oğlum ne oluyor bak. E, ee, en iyisi biz bu videonun burada sonuna gelelim. Beni kurtarın. Birisi beni kurtarabilir mi? Ee, birisi beni kurtarabilir mi? Birisi beni kurtarabilir mi?